Selamlar. Piyasadan şöyle bir el gazı aldınız. Tamam. İnternetten aldığınız bir el gazı. Bu el gazlarının genelde 3 tane çıkışı olur. Ve maalesef genelde elektrikli bisikletlerimizin beyinden çıkan soketlerine uymazlar. Mesela bakalım şimdi buna. Diyelim ki bizim soketimiz bu. Bakın şimdi renklerin uyumuna. O kadar şanssızım ki hiçbiri uymuyor. Tamam, yani siyah siyah, kırmızı kırmızıya, renkli olan da renkli olana gelmesi lazım sinyal ucu. Ama burada hiçbiri tutmuyor. Burada benim gördüğüm genelde arkadaşlar hemen geliyorlar yan keskiyle şuradan bu kabloyu uçuruyorlar. Ondan sonra bunları karşılarına gelecek şekilde, yani ne yapıyor? İşte kırmızı olan siyah denk geleceği için bu kırmızıyı buradan kesiyor, siyahla birleştiriyor falan. Sonra bunları işte bantlamaya falan çalışıyor. Böyle yapmayın arkadaşlar. Böyle yaparsanız ne olur? İşte biraz gerginlik olduğunda o oradan çıkar, birbirlerine değebilir. Neticede bunların üzerinde özellikle şu renkli olan kabloda sinyal gidiyor. Sinyal giden uçları, tamam, el gazında belki hani potansiyometre mantığıyla çalıştığı için sinyal yok ama bu elektrikli bisikletimizde çok fazla sinyal olan kablo var. Dolayısıyla buraları çok iyi izole etmeniz gerekir. Çok iyi bağlamanız, lehimlemeniz falan gerekir. Bunlarla uğraşmayın lütfen. Şimdi ben size bu soketlerin uçları nasıl değiştirilir onları göstereceğim. Bu soket JST SM denilen soket tipidir. Elektrikli bisikletlerin özellikle beyin tarafında bunlar kullanılır. Bunlar yağmura dayanıklı değildir. Yağmur geçirmez soket değildir. O yüzden kapalı yerlerde bir kutunun içinde vesaire ise o zaman kullanılır. Şimdi bakın şunu nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle mantığını bir anlamanız lazım. Eğer bunu buradan zorlayarak asılırsanız bunun uçlarını kırarsınız ve bir daha yapamazsınız da. Çok ince bir noktası var. Şimdi bakın, şimdi şöyle şu uçları görüyorsunuz. Elinize şöyle bir tane, bakın ben bununla yapacağım. Bir saç tornavidası, çok ince bir ucu var. Siz tığ kullanabilirsiniz, iğne kullanabilirsiniz. Bunun şöyle üst ucundan, bakın şimdi şu altta zaten boş delikler var, burası değil. Bunun üst tarafında tırnakları vardır. Şimdi şuradan kamera biraz görüş açımı engelliyor ama bakın şimdi şunu şuradan içine doğru bastırdım. Tamam, yaptığım şey sadece o. Ortadakine geçtim. Taktım. Şöyle biraz güç kullanarak bastırdım. Üçüncüye de üst tarafından takıyorum. Bakın şuradan. Plastik esnek olduğu için bu ABS malzeme kırılma vesaire olmayacaktır. Endişe etmeyin. Ama tabii yine de nazik olmak lazım. Şimdi bunları taktıktan sonra bakın şimdi iki tanesini halledebilmişim. Şuna biraz daha zorlayacağım. Gördünüz mü ne kadar kolay çıktı. Evet, bunu da biraz daha yaptım.
Bakın bu da çıktı. Şimdi burada bizim bastırdığımızda giden parça, bakalım şuradan gösterebilecek miyim size? Bakın şuradaki parça. Şimdi ben bunu tekrar yukarıya doğru kaldırıyorum. Kırmızınınkini de yukarı doğru kaldıralım. Hani diyorum ya asılmayın diye. Eğer asılırsanız bu uçları kırarsınız. Çok hassas bir şey zaten. İncecik bir parça. Bunları yani biz ne yapıyoruz bakın. Yukarıdan bunu bastırdığımızda bunları ittirmiş oluyoruz. Düzlemiş oluyoruz şurayı. Şöyle biraz daha ayrıntılı. Bakın gördünüz mü? Şunları sonra böyle aynı şekilde yukarı doğru kaldıracaksınız. Ve istediğiniz sırada bakın ben şöyle yapıyorum. Bunu takıyorum buraya yanılmamak için. Kırmızıyı kırmızının karşısına getiriyorum. Şöyle bakın. İttirince tık diye ses duyacak zaten. Tık diye girdi. Sonra yanında siyah var. Siyahı taktım. Ve sinyal ucunu da taktım. Biz çıkardıktan sonra bunları taktığımız için evet şu anda bakın hiçbir problem yok. Şöyle de bakabiliriz. Sonra bir kontrol edersiniz şöyle ama bunların çıkma ihtimali yok. Böylelikle çok güzel bir şekilde, değil mi? Gördüğünüz üzere orijinal gibi oldu. Böyle kabloların yerlerini sokette değiştirebilirsiniz. En sağlıklı yöntem budur. Kritik nokta şu. Sakın güç kullanmayın. Çok ince bir metal var içerisinde. Bunu böyle fazla asıldığınız zaman o metal uç kırılır. Bir daha da oraya bir şey yapamıyorsunuz. Yani bir alternatifi de yok. Ancak ne olacak? Silikonlayacaksınız ya da Japonla bu soket yerinden çıkmasın diye şöyle yapıştırmanız lazım. Tamam. Evet, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.